İcap ettikçe böyle canlı yayınlar yapıyoruz. Bugün de mecliste bir son dakika gelişmesi olarak da Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi konusunda böyle atraksiyonlar yapılıyor üst üste. Bunu biraz öncesini, sonrasını, bilinçaltını, kodlarını bir konuşalım isterim kısaca. Bu yayınımızı da paylaşırsanız seviniriz. Ben de yine bunu internette de paylaşmış olayım. Sizler de aynı şekilde paylaşırsanız yayınımızı daha çok kimselere ulaşmasına katkıda sağlamış oluruz. Evet, bunu ben de paylaşmış olayım. Bir dakikanızı almış olayım. Sonra da konumuza geçelim. Evet, yani insanların haklarının alındığı ve gasp edildiği bir zamanda medyanın, hukukun, yargının olmadığı böylesine bir dönemde ancak elimizden geldiğince bu tür yayınlarla gerçekleri araştırma, sorgulama çabası içerisindeyiz. Evet, ne oldu? Bugün sabah saatlerinde Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi için böyle bir dizi girişimler olmuştu. Kimdi Can Atalay? Türkiye İşçi Partisi TİP'in Hatay milletvekiliydi. Ve bir oldu bittiyle bu düşürülmüş olacaktı milletvekilliği. Bu konuda tepkilerin gelmesi üzerine bunun bugün okunmayacağı söylendi. Burada vazifeli olan operasyonel eleman ise AKP grubu ve meclisi yöneten Bekir Bozdağ vardı. Aslında bu konuda Numan Kurtulmuş vardı ama onun meclis başkanlığında olmadığı bir zamanda, onun yurt dışında olduğu bir zamanda bunu bir fırsat bilerek böyle bir şey yapmaya çalıştılar. Tepkiler üzerine geri çekildiler ama saat 16'dan sonra Türkiye saatiyle tekrar AKP grubu bir oldu bittiyle vekilliğin düşürülmesi için kararının okunmasını gündeme getirmişlerdi. Bu da çok tepkilere yol açtı. Ve mecliste milletvekilleri konuyu protesto etmeye başlamışlardı. Ve dilekçenin kayda geçmesi üzerine de kapalı oturuma geçilmiş oldu. Bu konuda da CHP'nin kapalı oturum talebi kabul etmesi üzerine bu gerçekleşmiş oldu. Ve mecliste oturumda yer alma yetkisi olmayanların çıkarıldığı bir genel kurulda bu görüşme yapıldı. <clears throat> Hemen bu arada da Atalay'ın avukatının bir açıklaması da var.
Bu konuda avukat Akçay Taşçı konuya ilişkin olarak Halk TV'ye bir canlı yayında bağlanarak açıklamada bulunmuş. Demiş ki Taşçı, mecliste çıkacak karara karşı Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız dedi. AYM aksi karar çıkmasını bu konuda beklemiyoruz dedi. Evet, şu son haftaları takip ettiyseniz Can Atalay üzerinden adeta Türkiye'de bir rejim krizi yaşanıyor. Yüksek yargı içerisinde yaptırırsın, yaptıramazsın gibi Yargıtay'ın da 3. Ceza Dairesi ile Anayasa Mahkemesi arasında bir karşılıklı restleşme var. Bu bir rejim krizine doğru da giden bir husus olarak gözüküyor. İşin içerisinde MHP'li ulusalcı yapıyla AKP'li yapının karşılıklı gelgitlerin olduğu bir durum var. Burada bir ilginç bir detay daha var. Yani Türkiye'nin şu son 20 yılda savrulduğu yeri göstermesi adına da ibretlik bir durum. Bu konuda ilk açıklama yapan, gündeme getiren de yenilerde NTV'deki bir yayında konuşan AKP Grup Başkan Vekili Leyla Şahin oldu. Leyla Şahin Usta eklenen soy ismiyle. Ve Şahin, Gezi tutuklusu tip Hatay Milletvekili Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmeyeceği konusundaki bir soru üzerine de demişti ki bugün veya bu hafta tamamlamayı düşünüyoruz açıkçası. Meclisin de üzerine düşen görevi yapması gerekiyor demiş. Talimatı da bu şekliyle vermiş, sahibinin sesini yansıtmış. Yani artık karar alınmış, kalemi kırılmış, artık dakikalara, zamana oynanan bir süreç var. Yani bu yönde karar hemen alınır almaz ama anlaşılan o ki yargı darbesiyle yapmaya çalıştıkları ve Anayasa Mahkemesi'nden, AİHM'den gelen bu tepkiler ve verilmiş olan kararlar sonrasında da yine bu sefer meclise, milli iradeye darbeler vurarak bu yapılmaya çalışılıyor. Bakın, bir hukuk darbesi yapılıyor. Aynı zamanda milli iradeye, seçme seçilme hakkına da bir darbe yapılıyor. Ve bunu yapanlar ise bu mağduriyetleri söyleyerek iktidara gelmiş insanlar. Şu an tek adam rejiminin başındaki bulunan şahıs Recep Tayyip Erdoğan da bu 2002'li yıllarından öncesinde Siirt'te bir seçim meydanında Ziya Gökalp'ın bir şiirine gönderme yaparak camiler kışlamız, minareler süngümüz vesaire diye devam eden şiir okudu diye onun siyaset hakkını, seçilme hakkını engellemeye çalışmışlardı.
Bu konuyu AİHM'e götürmüştü ve hak arayışını sürdürmüştü. Ve bu açıklama yapan Leyla Şahin'in portresi de şu an bu gündemde ilginç bir yere oturuyor. O da nedir? Kendisini biz bu başörtü yasa meselesinde hatırlıyoruz. O zamanlar Çapa Tıp Fakültesi'nde bir öğrenciydi, tıp öğrencisiydi ve Leyla Şahin başörtüsü sahibi olduğu için, inançlarından dolayı örtündüğü için kendisinin eğitim hakkının engellendiğini söylemişti. O dönemki 28 Şubatçı zihniyeti hatırlıyorsunuz. Yani o dönemki ulusalcı, Avrasyacı ve şu anda daha sonrasında ise birçoğu da yine bu Ergenekon'la, derin devletle bağlantılı kimselerin baskılarının olduğu bir dönemdi. Yani sonrasında ilginç olan odur ki Erdoğan bu insanlarla anlaşarak bu sefer başka insanlara zulmetmiş oldu. Evet, 1998 yılında Leyla Şahin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne eğitim hakkının engellendiği, inanç özgürlüğünün kısıtlandığı bundan dolayı böyle bir başvuruda bulunmuştu. İlginç olan da bu karar 2004'te açıklandığı karar da tartışma konusu olmuştu. 98'li yıllarda da ben de avukatlık yapmaya devam ediyordum. Kendi büromu açmıştım yenilerde. O süreci yakından takip ediyorduk. Çünkü önemli bir dava süreciydi. Yani o dönemki 28 Şubat'ın karanlık, koyu, katı baskısı insanlarda bir arayışa sevk etmişti. AKP de bu ihtiyacı, bu basıncı görerek bundan bir kendisine bir yol alma, bu rüzgarı kullanarak kendi lehine yelkenlerini şişirmenin yoluna bakmıştı. Ve ilginçtir ki 29 Haziran 2004 tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Leyla Şahin'in bu başvurusunu reddetmişti. Tabii ki redde usule ait de esasa ait de bazı mevzular vardı, gerekçeler vardı. Bunların temelinde ise o dönemki özgürlüklerin ve bu konudaki yetkilerin çok dar anlamda katı laikçi Fransız tarzı laiklik anlayışının yorumlanmasıyla o dönemde red kararı gelmişti. Ve bu yaklaşım da AKP'nin daha da rüzgarları şişirerek ve kendisini daha bir mağduriyet ile ifadesine giden bir süreç olmuştu. Şimdi geldiğimiz noktada bakın 20 yılda bütün yetkileri eline almış AKP ve AKP'nin bir zamanlar mağdur gözüken, insan hakkı savunucular gibi gözüken insanlar şimdi bütün haksızlıkları savunan bir yapıya ulaştılar, büründüler. Ve şimdi de çıktı NTV'de Leyla Şahin dedi ki gündemimizde var, biz onun milletvekilliğini düşüreceğiz dedi ve talimat gibi de meclise bu konuda bir şey sunmuş oldu.
Şimdi tabii biraz da background'a bakacak olursak neler yaşanmıştı, ne olmuştu? Yani Can Atalay'ın bu kararında ne olmuştu diye bakarsanız bu dosya 13. Ağır Ceza Mahkemesi İstanbul'da görülmüştü. Neydi buradaki dava konusu? Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs, buna yardım, teşebbüse yardım. Neydi bu? Gezi davasında Can Atalay'ın yer alması ki o da neydi? Avukat olarak oradaki Taksim grubunun avukatlığını yürütmüş olması, bu inisiyatifte yer almış olması bile onlar için suçlanması için yetmişti. Tabii ki bunun perde arkasında başka unsurlar da var. Bu iktidarın canını sıkan. Onları da işleyeceğiz, konuşacağız. Ve şu an bundan dolayı 18 yıl hapiste cezalandırılmasına ve bu suçtan dolayı tutuklanmasına karar vermişti mahkeme. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'ne gitmişti ve bölge mahkeme de bu yerel mahkemenin kararını uygun görmüştü. Ve Atalay 14 Mayıs'taki 28. dönem milletvekilliği genel seçiminde de TİP'ten Hatay milletvekili seçilmişti. Ve bunun üzerine avukatları milletvekili seçilmesi nedeniyle hakkındaki yargılamanın durması ve tahliye edilmesi talebiyle Yargıtay'a başvuruda bulunmuştu. Ve işte meşhur Yargıtay 3. Ceza Dairesi, yani şu an adı birçok şaibelerle anılan haksızlıklar, hukuksuzluklar, antidemokratik yaklaşımlar gibi çok tartışmaların döndüğü 3. Ceza Dairesi bu talebi reddetmişti. Bu sefer de Atalay'ın avukatları bu yasama dokunulmazlığından dolayı ve seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkının kısıtlanmaması ve tahliye talebinin reddedilmesi nedeniyle de kişi hürriyeti ve güvenliği hakkının ihlal edildiği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunmuş. Yani seçilme hakkının engellenmesi. İkincisi de karara rağmen artık milletvekili olmuş birisinin hani bu dosyasının durdurulması gerekirken buna rağmen içeri tutulmaya devam edilmesiyle de kişi hürriyetinin kısıtlandığı ve güvenliğinin ihlal edildiği gerekçesiyle başvuruda bulunmuşlardı Anayasa Mahkemesi'ne. Ve Anayasa Mahkemesi'nin Genel Kurulu da bu meseleyi hızlı bir şekilde ele almıştı, bu bireysel başvuruyu. Bakın bireysel başvuru hakkı şimdi mesela dönüp dolaşıp insanlar yetmez ama evetçiler işte sizler bunun sebebisiniz şu anki iktidarın deyip de her ağzını açanı suçladıkları bir yer var ya. İşte aslında bu 2010'lardaki getirilen şuydu. Anayasa Mahkemesi'ni daha işlevsel hale getirmek ve sadece belli siyasi partilerin, grupların, belli bir gücün Anayasa Mahkemesi'ne başvurma hakkını daha da önüne açarak bireysel anlamda da vatandaşların da hak arama özgürlüğünü sağlama adınaydı. Buradan da faydalanan Can Atalay ve avukatları da böyle bir başvuruda bulunmuştu. Seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkıyla kişisel hürriyetinin güvenliğinin ihlal edildiği gerekçesiyle açılan bu başvuruyla ilgili de Anayasa Mahkemesi onların talebini haklı bulmuştu ve 50.000 TL'de manevi tazminat ödenmesini hükmetmişti. Bununla kaldı mı? Kalmadı. Yine bunda direndi. Hatta 3. Ceza Dairesi hızını alamadı. Sırtını dayadığı bu iktidar, bu rejimden de o güç alarak Anayasa Mahkemesi ve üyeleri hakkında da suç duyurusunda teröre desteklemek ve benzeri akla ziyan gerekçelerle suç duyurusunda bulunmuştu. Ve bu hadise şu an tekrar gündemde ve meclise gelmesini engellemeye çalıştıkları bu kişinin hukuki yollardan hakkını almasını önlemeye çalışan iktidar şimdi döndüler, arka kapıdan da tekrar bunu engellemeye çalışıyorlar. Evet, şu anda mecliste bir şekilde çıkarmaya çalışıyorlar. Yani bu niyeti aldıkları bir yerde öyle ve böyle bir kere kurt yani kuzuyu yemeye aklına koymuş ve tek adam bir kere kalemini kırmış durumda ve bununla ilgili de görüşmeler oluyor. Mecliste de genel kurulunda da DEM parti grubu Can Atalay'a özgürlük yazılı dövizler açtığı, bulundurdukları ifade ediliyor. Ve bununla ilgili de CHP'nin kapalı oturum talebi oylanmasıyla, kabul etmesiyle bu görüşmeler oluyor. Şimdi Can Atalay neden onlar için bu kadar önemli? Yani ne yaptı da bu kadar bu insana karşı böylesine bir nefret duygusu içerisindeler? Nasıl bir motivasyon var? Can Atalay'ın biraz da geçmişiyle ilgili, bundan önce dokunduğu sinir uçlarıyla ilgili de olduğu anlaşılıyor. Osman Kavala ile ilgili de vardı. Bir kere Erdoğan'ın gerçek korkuyu yaşadığı, yani vatandaşın, halkın kendisine hesap sorabileceği veya hukuk karşısına çıkabileceği endişesini yaşadığı bir 17-25 oldu. Aralık bu yolsuzluk soruşturmalarında yüzünde ve o sesindeki o titremeyi gördük. İkincisi ise gezi olaylarında vatandaşların gerçekten canı burnuna geldiğinde hak arama özgürlüğünü ortaya koyduğunda koydukları kağıttan kaplanın her an yıkılabileceğini görmüş oldular. O yüzden de kurban seçtikleri iki sembol isim var. Birisi Osman Kavala, diğeri ise Can Atalay. Can Atalay'ın isminin bir başında da Şerafettin ismi geliyor. O da ilginç. Yani 1971'li yıllarda Amasya İl Başkanlığı'nı yürütmekte olan o dönemin Türkiye İşçi Partisi'nin il başkanı olan rahmetli amcası Şerafettin Atalay bir suikaste kurban gidiyor, öldürülüyor ve akabinde 74, zannediyorum 76 yılında doğmuştu Şerafettin Can Atalay ve isminin başında da o amcasının ismini yaşatma adına da Şerafettin ismi yer alıyor Can Atalay'ın. Hangi davalarda etkiliydi? Soma faciası. Biliyorsunuz hepsi, bütün bunlar bu iktidar döneminde bir şekilde işin ucu Erdoğan'a, ailesine ve onun çevresindeki o beşli çete denilen sembolik ismiyle onlara bir şekilde ucu dayanıyor. Soma'daki madenler arkasını sorguladığınızda aslında bu kime aitti, bu rant kim yiyordu dediğinizde de gerçek faillerine ulaşırsınız. O dönemde gidip de neden canhıraş bir şekilde bu meseleyi kapatmaya çalıştıklarını, vatandaşları dövdüklerini, hakaret ettiklerini düşündüğünüzde cevabını da bulacaksınız. Sonrasında yetmedi. Can Atalay Ermenek maden kazasında da yer aldı. Daha sonrasında Adana Öğrenci Yurdu yangınında da yer aldı. Çorlu tren kazasında da. Bakın bunların hepsi şu 20 yıllık iktidarın günah listesinde her biri insanların içini acıtan unsurlardan. Tabii ki en önemlisi ise şu anki davaya da konu olan, tabii ki diğerleri için ya sen kalkıp da Soma faciasında avukatlık yaptın da diyemediler. Selçuk Kozağaçlı'yı da biliyorsunuz. O da Soma faciasında sırf yer aldığı için kendisine türlü davalar açmışlardı. Burada ise Can Atalay'a bu Taksim Dayanışma Grubu avukatlığını yürüttüğü için o dönemki Gezi Parkı'ndaki bu AVM yapılması girişimi meselesinde. Yine bakın bir rant var. Oradaki bir doğa yapısını, şehrin dokusunu bozmaya yönelik böyle bir rant çalışması var ve orada insanlar buna tepki gösteriyor. Onunla ilgili 18 yıla kadar hapis cezasına çarptırılmış oldu 2022 yılında verilen bu kararla birlikte. Bakın hemen şunun altını çizmek istiyorum. Yani Can Atalay sadece bu iktidarla ilgili davalarda değil, Gülen cemaatini de ilgilendiren bir konuda da gündeme gelmişti. Aktif bir şekilde yer almıştı. O da neydi? Ahmet Şık'ın bir kitabı vardı hatırlarsanız, İmamın Ordusu diye. İşte başka bir isimle de Dokunan Yanar adıyla da öyle bir kitap basacaktı. Daha basmadan engellendi, durduruldu ve benzeri. Bununla ilgili eylemler olmuştu, işlemler olmuştu. Bu dava, bu soruşturmayla ilgili de Can Atalay Ahmet Şık'ın avukatlığını yapmıştı.
Buradaki duruşu da kendisinin çizgisi açısından gayet doğru, yerinde bir karardır. Nedir? Yine ifade özgürlüğü, yine haklar konusunda mücadelesini vermiştir. Yani eğriye eğri, doğruya doğru. Yani orada da yapmaya çalıştığı avukatlık faaliyetidir. Ve savunduğu şeylerde ne arsızlığı, ne yolsuzluğu, ne hırsızlığı savunuyor. Sadece orada yazar olan vekilin. Tabii orada kim bunu niçin yaptı, o dönemki Gülen cemaatiyle ilgili, bu kitapla ilgili neler yaşandı? Bunlar ayrı bir tartışma konusu ama böyle bir kitabın basılması ve basılmaması Gülen cemaatini ne yüceltir ne de alçaltır. Varsa orada hak ihlalleri, bu kitap basıldıktan sonra da bununla ilgili hakları ihlal olan kimseler zaten davasını açar. Hakaret varsa, iftira varsa ve benzeri varsa neticede hukuk devletinde her şey hukuk çerçevesinde olmalıdır. Özgürlükler de başkalarının haklarının başladığı yerde o özgürlükler biter. Bu normal hukuk içerisinde çözülebilecek normlar içermektedir. Evet, yani Can Atalay böylesine bir skala var. Yani şimdi eğri eğri doğruluğu konuşarak yapılanın ne olduğunu ortaya koymak gerekir. Yani şimdi içerideki olanlar hani dönüp dolaşıp insanlar konuşmaya kalktığı zaman yine bu bir FETÖ eylemidir, yine bir FETÖ taktiğidir ve benzeri diyerek yani kendisini içeride tutan iktidarı, gücü, yapılan kötülüğü görmeyerek acaba yine bunu yaparlar mı? O insanların bileceği bir şey. O herkes tinetinin gereği yapısını ortaya koyar. Ama adaleti, hukuku, hakkı savunan insanlar her zaman haklının yanında, mağdurun yanında yer almalıdır. Burada da Can Atalay'ın milletvekilliği, seçilme hakkının sonuna kadar arkasında olmak lazım. Hukuka inanan, özgürlüklere inanan herkes bunu böyle ifade etmelidir. Hangi davayı, ucu kimin ucuna, kime dokunursa dokunulsun, eğer adalet için, hukuk için uğraşan insanlar basında olsun, hukuk camiasında olsun, bütün hak sahipleri, hakkı savunanlar, inisiyatifler bu konuda bence gerekli tavrını ortaya koymalıdır diye düşünüyorum. Bunu da bir eski bir yargı mensubu ve görevini yapmaya çalışırken de bundan dolayı da mesleğinden atılmış, onursuz şekilde suçlamalara maruz kalmış. Yine bir gazetecinin iki tane enteresandır kaderin cilvesi, bir Hollandalı bir gazetecinin yaptığı basın faaliyetinin Suç kabul edilmeye çalışılması, buna direnmemiz, ardından da Tahir Elçi gibi değerli bir hukukçunun yaptığı hukuk faaliyetlerinden dolayı, hak mücadelesinden dolayı kendisini engellemeye çalışanların, yine burada yapıldığı gibi yani hukuken önünü kapatmaya çalışmak, siyaseten önünü kapatmaya çalışılan öyle bir yerde, buna direnmeye çalıştığımız bir yerde çizgimizi hiçbir şekilde bozmadan hep özgürlüklerden yana, hukuktan yana kullanmaya devam edeceğiz. Ve bu konuda da siz değerli izleyicilerimizin de katkılarını her zaman bekleriz. Yayınlarımızın da sesimizin de daha gür çıkması adına da her türlü desteğinizi bekleriz değerli dostlar. Yayınlarımızı da takip ederseniz, gerekli etkileşimlerde bulunursanız seviniriz yeni yayınlar adına. Evet, bugünlük bu yayını burada hemen kesmek istiyorum. Böyle gündemle ilgili kısa bir insert yapıp çıkmak istedim. Bakıyorum burada da siz izleyicilerin, değerli dostların da mesajlarını görüyorum. Teşekkür ediyoruz. Gayretlerinize hayranız demişler. Biz de sizin bu desteklerinize her zaman takdirle yaklaşıyoruz. Değerli dostlar, yeni yayınlarda, yeni konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.